Herkese merhaba. Organizasyon şeması çizmek istediğiniz zaman Word'ü, Excel'i, PowerPoint'u kullanabilirsiniz. Ama en ideal olan PowerPoint'tir. Örneğin şurada gördüğünüz gibi hiyerarşimiz var. Burada herhangi bir hiyerarşik dağılım yapmadım. Sadece ünvanları yazdım. Yapmamız gereken, eğer biz burada bir organizasyon şeması çizeceksek şöyle yapıyoruz. PowerPoint'te bunları önce alt alta yazıyoruz. Sonra giriş menüsünden gelip şurada Smart Art'a dönüştür diye bir kısım var. Buradan organizasyon şemasını seçiyoruz. Bunu açtığımız anda şu sol tarafta bakın organizasyon şemasını çizdi ve şu sol tarafta bir tane e, tuş var. Buna bastığımız zaman derecelendirmeyi yapabiliyoruz. Mesela genel müdürün altında bütün ünvanları diyelim ki derecelendiriyoruz. Yani herkes genel müdürün bir alt pozisyonunda. O zaman ne yapıyoruz? Genel müdürün altındaki herkesi seçtik ve Smart Art tasarım kısmından düzey düşür diyorum. Bakın hemen sağ tarafta düzey düşürdü ve genel müdürün altındaki bir pozisyona dönüştü. Peki finanstan sorumlu genel müdürün yardımcısının altında iki tane ünvan var. Bunların da üzerine gelip bunların ikisini de seçip şu sol tarafta düş, düzey düşür diyorum ve bakın oluşturdu. Sonra üretim sorumlusunun altında da iki tane ünvan var. Bunları da düzey düşür diyorum ve yine oluşturdu. Pazarlamadan sorumlu genel müdür yardımcısının altında da iki pozisyon var. Onları da düzey düşür diyorum ve oluşturdu. Gördüğünüz gibi birkaç saniye içerisinde çok hızlı bir şekilde organizasyon şeması çizdik. Peki daha sonra ne yapacağız? Smart Art tasarımından mesela tasarımı değiştirebiliriz. Mesela bu ya da bu ya da bu ya da şu. Mesela resim eklemek istiyorsanız şuradan resim de ekleyebilirsiniz. Şunu seçebilirsiniz ya da bakalım, bakın başka şekiller de var ya da şu görüyorsunuz. Yandan da olabilir. Gayet güzel tasarımlar var. Gördüğünüz gibi. Hepsini deneyelim. Peki bunların içerisinde diyelim ki ilkini seçtim. Sonra renkleri de değiştirmek istediğinizde şurada renk değiştir seçeneğinden yapabiliyorsunuz. Şöyle ideal renkler hangisi ise seçebilirsiniz. Ya da biraz daha şekillendirmek istiyorsanız mesela üç boyutlu bir görüntü verebilirsiniz. Ya da derinlik katabilirsiniz. Şuradan seçebilirsiniz hepsini. Bunları değiştirdiğimiz zaman bakın gayet güzel renkler oluşuyor ve güzel tasarımlar oluyor. Peki bunu yaptıktan sonra bir yolu daha var arkadaşlar. Şuradan da yapabilirsiniz. Mesela bütün ünvanları yazdıktan sonra mesela kim kimin e, alt pozisyonundaysa şöyle yapıyorsunuz. Mesela genel müdürün altında kalanları seçtim ve giriş menüsünden öncelikle burada tasarlıyorum. Giriş menüsünden mesela bunların düzeyini bir düşürüyorum. Sonra şunları seçiyorum. Bunların da düzeyini bir düşürüyorum. Şunları seçiyorum. Az önce yaptığım işlemi sadece PowerPoint ortamında yapıyorum. Yani listelemeyi yaptım. Sonra ben buradan giriş menüsünden Smart Art'a dönüştür dediğim zaman bakın anında çizdi. Sonra buradan istediğiniz şekilleri de seçebilir ve istediğiniz renk skalasında oluşturabilirsiniz.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca beğenme butonuna da basmanızı rica ederiz. Online eğitimlerimizi satın almak isterseniz bu videonun hemen altında yer alan linke tıklayarak satın alabilirsiniz. Online eğitimlerimiz sırasıyla şöyledir. Excel eğitimi, Excel Makro, Microsoft Word, Microsoft Outlook, PowerPoint, şirket değerleme, Finans Matematiği, Business Plan, İş hayatında stratejik planlama ve analitik çözüm üretme, İş hayatında Excel, Power Query, İngilizce Excel eğitimi ve şirket değerleme ve finansal strateji geliştirme eğitimi. Bir eğitim satın alana ikinci eğitim ücretsizdir.